Müslümanlar, bugün Arefe günü, bugün Arafat günü. Dünyanın farklı bölgelerinden milyonlarca hacı adayı kardeşimizin 2 yıllık hasretin ardından Arafat'ta buluştuğu gün. Geliniz şu icabet saatinde yüzlerimiz ve gönüllerimiz Kabe'ye dönük bir şekilde en içten dualarımızı hacılarımızın dualarına katalım. Lebbeyk nidalarımızla onların Arafat'taki heyecanına ortak olalım. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Buyur Allah'ım, emrine amadeyim. Buyur, senin hiçbir ortağın yoktur. Emrine amadeyim, buyur. Hamd sadece sana mahsustur. Nimet de senindir, mülk de senindir. Senin hiçbir ortağın yoktur. Aziz müminler, hac dünyaya ait her şeyi terk etmek, Allah'ın emrine uymak ve onun rızasını kazanmak üzere çıkılan kutlu bir yolculuktur. Bu yolculuğun her bir durağında hayatımıza rehberlik edecek nice ibret ve hikmet vardır. Hac yolculuğu mukaddes vadiye giren Hz. Musa gibi ayakları ve elbiseleri çıkarmak, kefen misali ihrama girmekle başlar. Mümin ihrama girmekle sadece elbiselerinden kurtulmaz. Aynı zamanda kin, nefret, öfke ve hasetten de arınır. Dünyevi hırs ve arzulardan sıyrılıp sadece Rabbine yönelir. Kıymetli Müslümanlar, İhrama giren mümin adeta mahşerin yaşandığı Arafat'a yönelir. Arafat, mahşer günü hesabı verilir bir hayat yaşamamız gerektiğini hatırlatır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim ile gelenler o gün fayda bulur. Arafat aynı zamanda vakfe yeridir. Vakfe Rabbimizin huzuruna mal, makam, şöhret gibi dünyalıklarla değil, iman, ibadet, salih amel ve güzel ahlakla çıkacağımızı öğretir bizlere. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Allah sizin şeklinize ve mallarınıza bakmaz, kalplerinize ve amellerinize bakar. Değerli müminler, hac yolcusunun Mina'da attığı her taş şeytan ve taraftarlarına karşı duruşun sembolüdür. O attığı karşısında olacağını haykırır. Mümin kestiği kurbanla Allah'a yaklaşma arzusunu gösterir. Hazreti İbrahim'in imanını, Hazreti İsmail'in sabır ve teslimiyetini kuşanır. Rabbinin rızasını kazanmak için gerektiğinde dünyalık her şeyinden vazgeçebileceğini ilan eder. Hac yolcusu Kabe'yi tavaf ederken ilahi iradeye teslimiyetini pekiştirir. Yolculuğunun ölümle biteceğini hatırlar, sonsuz ahiret hayatı için hazırlık yapar.
Safa ile Merve arasında say eden hacı, Allah'ın rahmetini ve manevi kurtuluşu arar. Allah ve peygamberden habersiz bütün çocukların acısını yüreğinde hisseder. Ümmetin İsmaillerine, çocuklarına ve gençlerine dua eder. Onların istikamet üzere yetiştirmeleri için gayret gösterir. Aziz Müslümanlar, bugün Arafat'ta olmasak da haccın bize öğrettiği hakikatlerden hissemize düşeni alalım. İmanımızı ve kulluk şuurumuzu diri tutalım. Nazargahı ilahi olan gönül hanemizi dünyevi hırs ve tutkuların esaretinden kurtaralım. Ömür boyu Allah ve Resulünün emirlerine tabi olmaya, her türlü günah ve kötülükten uzak durmaya söz verelim. Kıymetli kardeşlerim, yarın Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Keseceğimiz kurbanların makbul, hacca giden kardeşlerimizin haccının mebrur olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hutbemin sonunda önemli bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bayramı sevdiklerimizle geçirmek için birçoğumuz bugünden itibaren yola çıkacak. Lütfen yolculuk esnasında kimsenin hayatını tehlikeye atmayalım. Sabırlı, anlayışlı ve dikkatli olalım. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.